11 Temmuz 2025 serinin 29. videosuyla karşınızdayım. Delist olan herhangi bir coin yok. gerçekleşen herhangi bir emir yok 11 Temmuz itibariyle. En çok yükselenlerde Hyper %434, Fan %283, Bananas 31, %210, Pengu %144, Witch %142 şeklinde gidiyor. En fazla kar elde ettiğim Hyper 5 dolara 22 dolar net kar, Fan da 5 dolara 14 dolar net kar ve Bananas da 5 dolara 11 dolar net kar ki burası 50 dolardı. İşte Kripton'un da bir başka yüzde bu oluyor. Gerektiğinde kar almayı bilmek lazım. En çok zarar edenlerde IDEX %17, BEK %17, SLF %16, RVN %14 şeklinde ilerliyor. Ne kadar coin'de zararda bekliyorum? 11 Temmuz itibariyle 59 tane coin'de en fazla zararda SLF'de 20 dolara 3 dolar şeklinde gidiyor ve toplam yatırımımız 2255 dolar yüzdesel olarak 11 Temmuz'da o 15 %15'lik bir karla kapattık. Ne kadara denk geliyor? 313 dolar net kar ile günü kapatmış oluyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar kendinize iyi bakın